In audio.
Hanımlar, beyler, Erhan'la Muhabbet'e hoş geldiniz. Bu hafta yine yeni bir konuyla sizlere kendi fikirlerimden bahsedeceğim. Bu haftaki konu başlığım herkes üniversite okumalı mı? Herkesin kendine göre yorumları olduğu, herkesin kendince fikirleri olduğu, kanılara vardığı bir konu başlığı aslında. Ben de burada kendi fikirlerimi söyleyeceğim. Herkes üniversite okumalı mı sorusunun cevabı bende şu şekilde oluyor. Biraz tabii dallandırıp budaklandıracağız bunu, yorumlarımızı ekleyeceğiz. Bence herkes üniversite okumalı mı? Hem okumalı hem okumamalı. İkisini de anlatacağım. Okumalı neden? Çünkü sistemin bize dayatmış olduğu bir durum var. Bazı iş kollarında böyle altını çizerler, kırmızı çizgimiz derler. 4 yıllık fakülte mezunu olacaksınız. Ama okuduğunuz bölümün ne olduğunun bir önemi yoktur. O altını kırmızı çizgiyle çizdikleri şirketlerde ne iş yaptığınızla alakası yoktur. 4 yıl ne bitirirseniz bitirin, sadece 4 yıllık elinizde kağıdınız olsun diye vurgularlar. Böyle saçma sapan sistemin dayatması devam eder orada da. İlla otoriteden değil, özelde de bu devam eder böyle. Okumalı mı kısmına gelince bence insanların bazıları evet okumalı. Bunlar zaten ana branşlar, esas branşlar. Sağlıktan teknolojiye, işte yani tıp, eczacılık, hukuk, mühendislik fakülteleri, işte sanat dalları. Aslında bunları tek tek söylemektense gerçekten o işi yapacaksanız o fakülteye gidin. Yani o işi yapmayacaksanız okumak adına o okullara gitmeyin. Hem vaktinizi kaybedersiniz, hem nakdinizi kaybedersiniz. Nakit kısmı da ayrı bir videoda özellikle belirteceğim. Bu paralı eğitim ve özel okullar kısmını ayrı bir videoda anlatacağım. Onun için herkes üniversite okumalı mı kısmına kısmi olarak evet, sistem dayattığı için. Çünkü bir iş hayatına girmek için muhakkak o 4 yıllık fakülte kağıdını istiyorlar. Ama okumalı mı realde dediğiniz zaman bence okumamalı. Yani eğer o mesleği yapmayacaksanız ya da o meslekle ilgili bir durum yoksa, bir gelecek yoksa, o meslek artık bitmeye yüz tutmuşsa illa üniversite okumak adına o üniversite hayatını heyecanlı, action'lı, ondan sonra eğlenceli üniversite hayatını yaşamak adına ne kişinin kendisi ne de kişinin ailesi buna başka bir çözüm bulması gerekiyor diye düşünüyorum.
Üniversiteyi okuyacağınız 4 yıl, 5 yıl, neyse 6 yıl zaman içerisinde kendinize, kendi özelliklerinize, kendi meziyetlerinize uygun işler, meslekler ya da herhangi bir sanat dalıyla vakit geçirebilir ve bu konuda uzmanlaşabilirsiniz. Zamanınızı burada <clears throat> daha doğru kullanabilirsiniz. İlla sistemin dayatacağı 4 yıllık fakültelik belgeyi illa lazım diyorsanız da bununla ilgili zaten dışarıdan okuma, açık öğretim fakülteleri birçok üniversite zaten çıkarttı. Bunları da yapabilirsiniz. <clears throat> Pardon. <clears throat> Ama illa okuyacağım diyorsanız da istediğiniz bölümü yapacağınız işin okulunu okuyun ki hem kendinize hem de bu ülkeye, bu memlekete bir faydanız olsun. Bu konu hakkında söyleyeceklerim aslında bu kadar. Daha detaylı videolarda çekebilirdik ama herkesin zaten kendine göre yorumları var. Ben yine aynı şeyi söylüyorum. Herkes üniversite okumamalı. Okumalıysa da gerçekten o işi yapacaksa, o mesleği icra edecekse o zaman o üniversiteye gitmeli. İlla üniversite okumak zorunda değilsiniz. Bir kağıtsa peşinden koştuğunuz şey, onu zaten dışarıdan okumakla da kendi işiniz, kendi sevdiğiniz işiniz ya da yapmak istediğiniz şeyle meşgul olurken de o belgeye ulaşabiliyorsunuz. Bunun zaten kuralları, biçimleri, şekilleri, planları hepsi zaten mevcut. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Hayat kısa, vaktinizi doğru yerlerde doğru bir şekilde kullanmak adına sistemin de dayatmış olduğu şeylere de mecburiyetten uymak zorunda olduğumuzdan dolayı da eğer lazımsa dışarıdan ama yapacaksanız da içeride olmanıza faydası olan bir şey üniversite. Bu haftanın konusu da böyle sonuçlandırdık. Haftaya başka bir konuyla tekrar birlikte olmak üzere. Hoşça kalın. Yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.
In audio.